Herkese iyi akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Trabzonspor'umuzun onuncu haftadaki Göztepe ile İzmir'de oynadığı müsabakanın yorumuyla sizlerle birlikteyiz. Bu akşam bizim için gerçekten çok sıkıntılı bir akşam oldu diyebiliriz. Çünkü hiç beklemediğimiz bir şekilde karşımızda çok acayip bir Göztepe bulduk. Yani Göztepe'nin bu kadar sağdan soldan koordineli bir şekilde takım halinde gelip gideceğini hiç hesaba katmamıştık. Gerçi Abdullah Hoca e, her zaman oynadığı gibi dört iki üç bir düzeniyle sahaya çıktı. Ancak bu maçta e, muhtemelen Göztepe'nin hocası Trabzonspor'u çok iyi analiz etmiş ve Trabzonspor'a çok iyi önlem almış ve e, gol yollarını, yani Trabzonspor'un gol atacağı ayakları ve e, koridorları kapatmış. E, bayağı bir çalışmışlar idmanlarda. Sahada bu belli oldu. Çok net belli oldu. Ancak maç, e, bu sohbetin sonunda söylemem gereken şeyi başında söyleyeyim arkadaşlar. Ya bu Abdullah hocamızın e, neydi adını da unuttum. Çok darlandım o arkadaşa. O Djaniny, Djaniny, yani bu arkadaşa olan hayranlığına bir anlam veremiyorum değerli izleyenler. Yani gerçekten Abdullah Hoca neden bu kadar bu e, Djaniny'ye değer veriyor? Bundan vazgeçemiyor. Lütfen bir fikri düşüncesi olan varsa yazsın bu videonun altına biz de öğrenelim, bir şeyler kapalım. Yani Cornelius gerçekten çok daha faydalı Djaniny'den. Ancak Djaniny doksan dakika boyunca iki olumlu pas verdi. İkisi de son on dakikada. Ve bu adamın kırk beş dakikadan sonra ikinci yarıya başlamaması gerekiyordu. Yani sağdan çıkması gereken adam, kontra oynamamız gereken zamanlarda Gervinho, Gervinho muydu arkadaşlar? Yani Gervinho bir kontra oyuncusu ve çok da güzel giderdi gelirdi. Ancak ne yazık ki Abdullah Hoca sahada ileri geri gidip gelen, çalışan, arada hatalar yapan tabii Gervinho'yu oyundan çıkartarak Cornelius soktu oyuna. E, Cornelius'un girmesi hata değil. Ancak e, Gervinho'nun çıkması hata. Sağdan çıkması gereken oyuncu Djaniny'ydi. Yani Djaniny'yi sola kaydırıp Gervinho'yu çıkartıp da e, yedekten Cornelius'u ortaya sokmanın manası ne? E, bırak oynasın Djaniny sol kanatta ve Cornelius yine girsin santrfora. Çok daha iyi olurdu. Abdullah Hoca'yı bu konuda eleştirebilirim. Abdullah Hoca'yı eleştirmek haddime değildir diye yıllardır düşünüyorum. Ancak bu akşam bu kötü oyunumuzun sebeplerinde bir tanesi hocamızdır diyebilirim bana göre. Tabii Yusuf Sarı'yla başlaması da çok doğru olmadı benim için. Ancak Yusuf Sarı'nın bir sakatlığı olabilir. Tabii sakatlı olan oyuncu neden on birde sahaya çıkar? O da bir ayrı bir soru. Ancak yine de oynaması gerekiyordu bana göre. Yusuf'un on birde oynaması gerekiyordu. Yusuf e, Yedekten girdiği zaman iyi oluyor. Yusuf'un karşısındaki adam bir yarım saat kırk dakika oynamış olması gerekiyor. Yorgun olması gerekiyor ki Yusuf Sarı onu geçsin, çalım atsın, girsin, çıksın. Veya Yusuf Sarı'nın daha çok çalışıp biraz daha kilo verip daha iyi bir Yusuf Sarı olması gerekiyor. Daha iyi bir performans sergilemesi için. Dolayısıyla Yusuf Sarı çıktıktan sonra takımımız daha iyiydi. Ancak arkadaşlar emin olun kırılma noktası Siopis'in oyuna girdikten sonraki andır. Siopis gerçekten mükemmel koşuyor arkadaşlar. Takıma çok faydalı bir oyuncu. Bakmayın gol pozisyonlarına fazla giremiyor, çıkamıyor. Ancak bir pozisyonda bizim kaleciden pas aldı, ileriye verdi, sağa sola verdi, pas yaptı. Daha sonra top rakibe geçince rakip kaleciye pres yaptı adam. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten Siopis'in takıma çok faydası var. Kendisine minnettarız diyebiliriz. Doğukan keşke sakatlanmasaydı. Değerli dostlar, Doğukan inanılır gibi değil. Doğukan çok iyi top oynadı ve Doğukan gerçekten iyi bir sağ bekmiş. Yani biz İsmail'e neden bu kadar zaman katlandık diyeceğiz de tabii e, Doğukan da sakattı. Yani Bruno Perez e, yaklaşık olarak bir buçuk ay yok e, aldığımız bilgilere göre. Bu süreçte inşallah Doğukan'ın ciddi bir sakatlığı olmaz da bu süreçte sağ bekimizde büyük sıkıntılar yaşamayız. Onun için e, savunmamız e, iyi diyebiliriz. Ancak bu akşam savunmamızda sıkıntılar oldu. Gerçi geçen yıl e, savunma hattımız çok iyiydi. Yani savunmamızla işi gördük, savunmayı düzelttik. Artık gol yollarında çözüm bulmamız gerekiyor düşünürken e, bu sezon savunmamızda sıkıntılar yaşamaya baş, başladık. Ya çok enteresan oldu. Çünkü geçen sezon savunmadaki olayı düzelttikten sonra bu sezon üstüne koymamız gerekiyordu. Ancak ne yazık ki savunmada üstüne koyamadık. Gol yollarında çok etkili olduk ancak savunmamız bir tık geriye gitmiş oldu. Savunmamız da geçen sezonki savunmamız gibi olsaydı, ikinci yarıdaki savunmamız gibi bu sezon gerçekten iki üç golden fazla yememiş olacaktık ki şampiyonluk yarışında muhteşem bir avantaja sahip olacaktık ee, bu onuncu hafta itibariyle. Şimdi e, oynayamayan üç önemli oyuncumuzun yokluğunu hissettik mi? Onu bir düşünelim. E, bence sağ kanattaki etkili sağ bekimiz Bruno Perez'in yokluğunu hissettik. İsma, e, İsmail değil, e, Dorukhan oynadığı sürece sağ bekte pek hissetmedik. Ancak diğer e, takımımızın diğer tarafları çok aksadığı için Doğukan'a bu akşam biraz fazla iş düştü. Dolayısıyla Doğukan çok topla buluşunca biraz yorulmuş oldu. Onun için e, çok da Perez olsaydı pek bir şey fark etmeyecekti. Nwakaeme'nin yokluğunu hissetmedik arkadaşlar. Bu maç Nwakaeme'nin maçı değildi. Nwakaeme'nin maçları yavaş maçlar olması lazım. Nwakaeme böyle hızlı maçlarda etkili olamaz ve inanın bizi bunalıma sokardı bu akşam Nwakaeme olsaydı. Gerçi e, böyle konuşuyorum diye bana kızacak olanlar olacak mutlaka.
Ancak inanın Nwakaeme bu tür maçlarda gerçekten pek etkili olamıyor. İzleyin daha önceki maçları. Nwakaeme böyle maçlarda çok top kaptırıyor, yürüyerek geri dönüyor. Bir bakıyor top yine dönmüş ona gelmiş, yine çalım atmaya kalkıyor, geçemiyordu. Ama tabii Nwakaeme bu, ne yaptığı belli olmaz. Bir bakarsınız orada hallaç pamuğu gibi atar rakibin sağ bekini. Yani ben yanılmış olurum. Ancak Nwakaeme'nin olmaması bence çok bir etken değildi. Çünkü bu maçta bize çok koşan adamlar lazımdı. Çünkü Göztepe canla başla varını yoğunu ortaya koyarak bir mücadele sergiledi. Bu tabii çok şaşırtıcı oldu aslında değerli izleyenler. Çünkü e, Göztepe bundan önceki maçlarında, ben Göztepe'yi çok izledim bundan önceki maçlarında. Normal sıradan P T T birincilik maçı gibi maçlar oynuyordu Göztepe. Ancak bu yeni hocanın geldiğinde etkisi mi oldu? Geldikten sonra mı böyle oldu? Neden oldu? Pek bir anlam veremedim yani. Onun için e, Göztepe yine de severiz. Ligde kalmasını isteriz. Ligde olmasını her zaman isteriz. Çünkü bu ligde her zaman bir İzmir takımı gereklidir. Şimdi oyuncularımıza tek tek bu akşam çok da değinmek istemiyorum. Ya Uğurcan gerçekten arkadaşlar çok fazla özgüvenli oynuyor. Yani o yaptığı hatalı çıkıştan sonra biz orada golü yesek e ne olacak? Güzelim maç gidecek. Ondan sonra da golü bulma ihtimalimiz gerçekten yok değerli izleyenler. Yani orada ceza sahasından on metre ileriye çıkıyorsun. Rakip E, rakiple beraber bizim oyuncumuz zaten onun yanında. Oraya çıkmanın ne anlamı var bey Uğurcan kardeşim, yapma ya. Az daha yani ma- maç, maçı katletti az daha. Yani puan gidiyordu orada, Allah'tan golü yemedik ve ucuz atlattık diyelim. Şimdi bu akşamın kötülerinden bir tanesi Berat'tı. Berat fazla koşmaya çalıştı ancak Berat nedense geçen haftaki gibi yine yorgundu bu akşam. Bazen böyle kendini gösterdi ancak yine de çok katkı sağlayamadı takımına Berat. Edgar çok kaliteli bir oyuncu değerli izleyenler. Edgar bu akşam yine kendisini gösterdi. Ee, ve Hugo, canla başla oynayan Hugo yine gazi oldu diyebiliriz arkadaşlar maçta. Yani adamın kafasına aldığımız haberlere göre üç dört tane dikiş atılmış. Yani bu tabii o e, yüzünden aşağı akan kanların bir fotoğrafı yansırsa eğer medyaya, muhtemelen yarın sosyal medyada göreceğiz, bakacağız ve o fotoğraf muhtemelen Trabzonspor Müzesi'ndeki yerini alacaktır diyebilirim. Şimdi değerli izleyenler, e, Hamşik e, ilk yarının e, sonuna doğru oyundan çıkarken e, rakip oyuncu elini kaldıran rakip oyuncuya bir hareket yaptı. Tabii çoğu kişi orada kırmızı kart bekledi ancak o, o hareketin karşılığı sarı karttır ve hakem o sarı kartı görmediği için muhtemelen koridorda ona söylemişlerdir gözlemciler veya dördüncü hakem ve o hareketin karşılığı olarak Hamşik'e bir sarı kart göstermiştir e, hakem. Yoksa başka bir sarı kart değildir bence. Ancak e, tabii Hamşik o hareketi yaptıktan sonra bir kırmızı kart çıktı orada, gördük ve aman Allah'ım dedik, gittik dedik. Yani Hamşik çıkarsa on kişi kaldık, maç gitti diye düşünürken birden o kartın rakip takımın yardımcı antrenörüne geldiğini öğrenince gerçekten içimiz bir rahatladı, bir hoş olduk. Yani çok kötü olacaktı, Allah'tan o kart bize değildi.
Şimdi arkadaşlar e, bu maçı yorumladıktan sonra tabii hep Trabzonsporluyuz. Trabzonspor destekliyoruz. Bakmayın bu akşam böyle siyah beyaz giydiğime, Trabzonspor formalarımı bulamadım. <laughs> Arkadaşlar yoksa böyle çıkmazdım karşınıza. Bu tişört vardı üzerimde, hiç değişmedim. Bu tişörtle beraber devam ettik. Şimdi Göztepe taraftarına değinmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Benim İzmir'de akrabalarım var. Çok yakın akrabalarım var. Hepsi fanatik Göztepe taraftarlarıdırlar. Ve evlerinde Trabzonspor'un askıları, posteri, her şeyi vardır. Ancak adamlar, gençler, kadınlar hepsi Göztepe taraftarıdır. Trabzonspor'un da tabii taraftarıdırlar. Ee, onun için Göztepe taraftarına ayrı bir parantez açmak lazım. Göztepe gerçekten bu taraftarıyla bu Süper Lig'i hak ediyor ve İstanbul takımları İzmir'e, Göztepe'nin stadına gittiği zaman gerçek bir deplasman görecekler, görüyorlardır sevgili izleyenler. Bu nedenle Süper Lig'de Kasımpaşa'nın, Başakşehir'in, Karagümrük'ün bir işi yoktur. Süper Lig'de Göztepe, Eskişehir, Bursaspor oynaması lazım sevgili izleyenler. Böyle takımlar Süper Lig'de olacak ki Süper Lig gerçekten süper bir lig olsun. İyi akşamlar diliyorum efendim.